Ama e, eski AK Parti milletvekili bir paylaşım yapmış X hesabından. E, hemen bir görmek isterim. Hüseyin Kocabıyık, e, Özgür Özel'in e, siyasi savcı Akın Gürlek hakkındaki sözlerinin altına imzamı atıyorum. Akın Gürlek ve onun gibi sözde hakim ve savcılar hukuksuz eylemlerinden dolayı gerçek hakim ve savcılar tarafından mahkum edileceklerdir. Bundan kaçamayacaklar ve hepimiz bunu göreceğiz diyor eski AK Parti milletvekili. Bir paylaşımı daha var, onu da görelim. Ana Muhalefet Partisi Başkanı hakkında malum savcı soruşturma başlatmış. Ben sessiz sedasız bu olanları seyrederken AK Partili arkadaşlara bir şey hatırlatayım. Biz yirmi sekiz Şubat'ta kendi askerimize ve tüm vesayet odaklarına karşı en sert demokrasi mücadelesini verirken bir kere bile kapımızı çalıp gel ifade ver diyen olmadı. AK Parti'yi Erdoğan değil, o demokrasi mücadelesi iktidar yaptı. Ne oluyor böyle? İstanbul Belediye Başkanı'na dava aç, C H P'nin başkanlarına kayyım ata, C H P Genel Başkanı'na soruşturma başlat. Biz sizi bunları yapın diye mi başkan yaptık? Siz demokrasiden başka bir yönetim biçimi mi inşa etmektesiniz? Anlaşılıyor ki gözünüzü karartmışsınız ama siz gözünüzü karartsanız başkaları da gözünü karartır ve yazık edersiniz bu memlekete. Sayın Yücetürk, hemen size geleceğim ama bu paylaşımla ilgili bir değerlendirmesini alayım sevgili Saymaz'ın.